Herkese yeni bir oyundan, yeni bir videodan selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. An itibariyle görmüş olduğunuz üzere The Forest'ın ikinci oyunu Sons of the Forest karşınızda. Dün akşam çıktı. İnternette hızlı olanlar çok da 5-6 tane video paylaştı bile. Ekip olarak 3-4 kişi aldık. Güzel videolar geleceğini düşünüyorum. Bu arada ben hastayım. Griptim en sonki videoda. Yine gripim. Sesim farklı çıkabilir, kusura bakmayın. Ufak bir ayarlarımı falan yaptım. Şu an direkt yeni oyundan başlayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. İzlediğim, YouTube'da gördüğüm kadarıyla oyun efsane olmuş. Şimdi biz de bunu deneyimleyeceğiz. Yeni oyun. Normal olarak yapıyoruz. Tek başıma olduğum için korkuyorum ha. Siz de bir yere gitmeyin. Burası yüklemesi uzun sürüyormuş. Burası geçerken ama başlatırım ben. Evet, ses geldi, ben ama başlattım. Neredeyiz? Uçakta mıyız? O dayıoğlu. İyi uçuşlar. Şöyle bakalım. Sağa sola bakamıyor mu ben? Altta bir şey var bak. Burada gözüküyor. Niye böyle gidiyor biz abi? Düşecek miyiz? Bu daha ben uçak çarpıyordu burası. Bismillah. Ne oluyor? He, oyun kendi getiriyor. Merhaba. Fişeye. Aa, Kelvin. Kelvin'de bir rahatsızlık var gibi ha. Aa. Bu ben miyim? He, biz bunları mı arıyoruz? Ha. İnşallah buluruk. Lan bilgisayar aşağıda da verseler baya. Ne yapıyor? Pike Demos mu nedir bu? Ne oldu? Allah! Zombi atladı sandım ya. Ok attılar. Lan koskoca helikopter oktan bozulur mu ya? Yuh artık. Karlı bölgeye düşmeyelim ne olur. Allah! Bu kadar mı? Yapma. La helikopter gidiyor. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor abi?
Eyvah. Eyvah. Ben böyle bir senaryo görmedim. Anam! Lan ne oluyor? Bu nasıl senaryo ya? Kurtar beni. Lan ne tekmikliyorsun? Yo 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 yo. Tamam tamam tamam, bir şey yapmadım ben. Bir şey yapmadım. Vur bana. Vur bana. Acımadı bana. Abi karlı bölgede. Abo. Efekte bak. Abi ne yapacağız biz bu karda soğukta? Ben zaten üşüyorum. Allah vallahi varsa al. Biz neredeyiz abi ya? Ha tavşan. La orada biri kıvralıyor. Dur kardeş geldim. Ne oldu? Kelvin? Ne oldu kardeş? İyi misin? Bak bakayım. Elime bak. Elime bak hop. Kulakları kanamış. Uy. Bak. Elimi takip et. Benim ben. Bak. Sağ. Sol. Sağ sol sağ. Heh. Kendine geldi. Nasıl yaptın? Abi böyle bir şey mi gelmiş? L, E, W al. İnşa et. Kal. Ara ver. Temizle. Beni takip etsin şimdilik de. Böyle mi anlaşık bu? Konuşmayı mı unutmuş bu? Anlamadım ki. Mızmızlanma Kelvin. Mızmızlanma. Hayatını kurtardım. Hayatını kurtardım, beni takip edecek. Gel toplayalım ne varsa. Abi çok kötü yere düştük ya. O ne? Dur la. Bunu bırak elimden ya. Nasıl bırakacağız? Aha çanta da böyle açılıyormuş. Dur bıçağı elimize alalım da ne olur ne olmaz. Öyle bak Kelvin. Oradaki tavşan var. Tavşanı tut. Abi diğerleri nerede bizimkilerin? Çok kötü yerde başladık arkadaşlar. Ne var ne yok toplayayım. Allah'tan burada balık var ha.
Abi de şuradan takıldık düştük. Aha. Yeme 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 yeme. Lan ne yapıyorsun? Sen ayı mısın? Anay. Grafik muhteşem olmuş ama ha. Kartopu oynayak mı Kelvin? Yani daha aklım başta. He, kulağına vur. Kaşı kulağına. Aha. Abi biz burada ne yapacağız? Biz neredeyiz? Abo. Şu aşağı inmemiz lazım. Şey ne diyor, envanterde bulunan acil durum paketini aç. Bu arada şey olmuş, güzel olmuş burası ha. Çanta manta. Nasıl açıyoruz abi? Ha. Telsiz bensiz çıktı. Hadi Kelvin. De haydi gidelim, nasıl gideceğiz lan? Biz buradan nasıl ineceğiz lan? Eyvah vah. Gel abi burada. Ama kar efekti efsane olmuş ha. Hadi gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar ekipçe aldık oyunu. Güzel videolar geleceğini düşünüyorum. Envanteri atma Yusuf'una bak. İyi açtık işte envanteri. Abo. Nasıl ineceğiz aşağıya? Koş koş koş. Tahmin ettiğim kadarıyla bu ne ya? Değişik senaryolar var. Yani hep tek bir senaryodan düşüyorduk filan. İyi olmuş. Şimdi bu büyük ihtimal doktor mudur, profesör müdür? Bunları kurtarmaya geldik herhalde. Çok şükür, çok şükür ha. Aslında şuraya vereceğim. Irmağa kayıp gideceğim. Oh. Geriye gelme. Nerede lan bu? Vallahi bir an önce sahile inmem lazım. Vallahi bekleyemem. Ananı! Bu da nedir? Bismillah bir aşağı inelim ya. Hasta hasta korkuttun beni. Dayı kolay gelsin.
Hangi cemiyettensin sen? Bunlar iyi huylu maymun herhalde. Kelvin nerede la? Vallahi Kelvin'i ben çubuk bubuk keselim. Oyundan yeni çıktı ama optimasyon sorunları olabiliyor. Olur yani. 13 gün sonra o ne? Güncelleme gelecek. Herhalde bizim Kelvin hakkın rahmetine kavuştu. Bir an önce sahile inmem lazım benim ya. Arkamdan gelen giden yok vallahi. Kelvin büyük ihtimal takip cihazı mı? He. Navigasyon. B takımını bul diyor. Aha geldi. Korkuttu beni ya. Bunu kapatalım. Aşağı doğru iniyoruz işte. Abi grafikler falan bakayım, ağaç keseyim. Dur la. Güzel güzel. Kıtılı bıkıtılı olması gerçeğe yaklaştırmışlar. Abi bırak şimdi gerçeğe yalanı da. Biz sahile geçmemiz lazım. Gel la gel gel. Ne kadar uyuşuksun ya. Bunları arkadaşlarla oynamak var ama iyi korkarız ha. Eyvah. Bak bir şey olmadı. Gel bu böyle yerlerde gelemiyor. Biraz kilosu var. Ondan büyük ihtimal. Abi doğru gidiyoruz mu ya? Mağaralar falan hep gösteriyor da. Büyük ihtimal yanlış gidiyor. Allah Allah, eyvah. Abi ilk dakikadan bunlarla karşılaşmak istemem ya. Gel mi, gelsene. Gel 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 gel. Elle soba al. Soba diyorum, sopa. Bu ne ne?
Niye Türkçeydi bu şimdi, ne oldu? Bak yazamadım. Allah Allah, buraya İngilizce oldu ki. Garip. Oyun İngilizceye döndü. Ben bunu ayarlayayım geleyim. Çok şükür düzeltme, ne yazdım bilmiyorum. Gel mi? Gel gel bak. Dur gel bak. Ne yapıyor? Ev mi yapıyor? Dur dur. Gayet kal, ara ver. O değil ya. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Kapat. Hayır hayır. Lan sen sarhoş musun? Selamun aleyküm. Aa bacak. Ne oldu dayı? Yerli misiniz siz? Ne oldu? Like ne oldu la? Ne oldu la? Ana kafası kop. Bismillah. Güzel olmuş öldürmez şey yani. Toplam Kelmo beni yalnız bırakma. Kelmo bir şeyler yapıyor ama. Topla topla topla. Bu ne arkadaş, bu millet adam yiyor bunlar ya. Bu iş. Bak bak bak, bizim helikopterimizin şeyini çalmışlar. Müzik dinliyorlar bir de utanmadan. Dakika bir zombilerle karşılaştık da. Fazla korkunç gelmedi Allah'tan. Yoksa ben burada kulak kulak kalmazdı sizin. Lan! O nasıl geliş manyak? Ha bir şey var diyor. Sen niye bu çocuğu korkutuyorsun? Terbiyesiz. Ha? Sen niye bu çocuğu korkutuyorsun? Ha? Terbiyesiz ha? Bu küçük çocuk daha.
Terbiyesiz. Sen utanmıyor çocuk kurtarmaya. Şey korkutmaya. Lan onu kestim aldım. Ne yap Kelvin, çalışabilirsin, neredesin? Oğlum sen ne işe yarıyorsun ya? Anam birileri gelmiş. Selamünaleyküm. Yo ben kesmedim. Yo yo. Güzel güzel, iyi yetiniz var. Lan ne yapıyor o? Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Amca ne kızıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kelvin yetiş. Kelvin yetiş. Kelvin yetiş. Allah bitti. Allah. Kelvin ben yediler beni. Sen devam et. Kaç. Hiç durma, kaç. Ne oluyor lan? Kelvin yardım et. Aha. La beni dikmiş bunlar, yakacaklar. Şimdi gösteririm size. Bekle, önüme çıkma. Sakin ol. Gel la. Sen miydin benim bayan? Kelvin seni de alacağın olsun. Dur itemlerimi alayım. Sıtla sıtla sıtla. Nerede o bana bayan? Tamam bir şey demiyorum, tamam. Kelvin'in ne olduğu belli değil. Kelvin yukarıda bir şey yapıyor ama bir bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Ben ona bir emir verdim ama. Oha. Ne yapmış bu burada? Halı mı topluyor? Anlamadım. Ne yapıyor oğlum? Ben orada öldüm, beni öldürdüler. Ne yapıyor bu bakayım ya? Ben orada... O ne lan? Öldüm öldüm dirildim, sen ne yapıyorsun ya? Hiç zombiler umurunda da değil. Gelip seni... Oha Kelvin ne yaptın? Dur oğlum dur. Şey var şimdi, odun toplamanın zamanı değil.
La öyle değil, öyle değil ya. Bunu bir konuşturamadık ya. Bekle beni burada. Neyse D'ye basalım abi. Yok bir şey yok. Sen devam et. Tamam. Ah. Arkadaş. Sen iyisin adam. Mabel. Gel bili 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 bili. Ne oldu kardeş ya? Tövbe estağfurullah. Buradan bir an önce gitmemiz lazım abi. Çok değişik bir senaryodan başladık ya. Sen de değil mi benim bayan? Bayan. Gel lan. Gel. Gel. Var bana. Var bak. Milleti uyandıracağım. Terbiyesiz ha. Beni çağırmaya gelirken iyiydi. Vallahi keserim ha. Terbiyesizler ya. Zaten tek başımayım, korkuyorum. Vallahi kapınızı alırım ha. Et de var. Gerçi ben yemem bunları. Vallahi da oyunun M'sini, E'sini bilmiyoruz. Direkt action'la başladık, ben anlamadım. Bunlar zararsız herhalde. Gezin oğlum, gezin oğlum. Ye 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 ye, çekme. Gel bili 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 bili. Bizim action şey, action diyorum. Kelvin bir şeyler yapıyor ama. Bilmiyorum abi, videomuz da 20 dakika olmuş. Bu da su içebiliyor mu? İçemiyor herhalde. Bir navigasyonu bir açalım. Açamıyoruz. Tek başıma oynuyorum, aklım çıktı ya. Kelvin gel lan. Gel vallahi gel gel gel. Gel beni takip et abi. Beni takip et. Bu konuşmayı unuttu kazada amcası. Değil mi hadi. Konuşmayı unuttu bu. İnşallah yakında konuşacak. Hadi gidelim. Adam ben burada ecel telleri döküyorum. Ölmüşüm, ölümden dönmüşüm neredeyse. Adam getiriyor bak, kütük getiriyor odun. Odun tam mı odun bu Kelvin ya. Gel iki yardım et. Terbiyesiz. Devam edelim. Videomuz da 20 dakikayı geçti. Ulaşamadık bir sahile. Hiç peşimden ayrılma Kelvin.
Vallahi ormanda da durmak istemiyorum hiç. Daha fazla korku istemiyorum abi. Bu bana yeter şimdilik. Bunlardan hiçbir şey. Daha çok değişik canlılar varmış. İnşallah karşılaşmayız. Bismillahirrahmanirrahim. Gelebilecek mi? Anay! Allah belanı versin geyik. Kello sen de ne atlama var ne zıplama ya. Aha sahile bindik. Bir açıklık bulduk ama. Akarsu varsa yaşanılacak bir... Lan tık bunlar ne ya? Gaz mı diyor? Yok abi gazmayalım şimdi de. Gel Kelvin gel. Ne diyordum? Akarsu varsa yaşam belirtisi de vardır. Şöyle gidelim bakalım. Allah. Bu akarsuyu takip edersek hemen açıda bir kayıt yeri yapalım. Video bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi ekipçe aldık. Beraber oynarız. Gripim. Umarım sesimden dolayı bir gariplik yoktur. Ama oyun güzel olmuş ya. Burada ne var şu an hiç bakmıyorum. O ne lan, yılan sandım. Direkt sahile inip bir kayıt yeri yapmam lazım. Hiç inşayı da açmadım. Nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. Şu sahile inelim. Malum videomuzun süresi sıkıntılı. O ne? Koş koş. Hadi gidelim Kelvin. Bazı öksürük tutuyor, videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Koş abi koş. Dediğim gibi sahile vardığımızda kayda basarız. Çok şükür sahile vardık. Gel Kelvin gel. Oraya da ikinci bölümde gideriz arkadaşlar. Burada bir bot gibi bir şey var şişme. Helikopterden düşerken de zaten gözükmüştü. Orada iyi bir şeyler olabilir. Belki de kötü. Nerede bu Kelvin? Kelvin ben hastayım. Hiçbir şey yapamam. Tamam inşa et.
Önce ateş yak Kelvin. Tamam mı? Hastayım ben. Beni idare edeceğim. Senin hayatını kurtardım ben. Yak bakalım bir ateş görelim marifetini. Ben de öğrenmiş olurum. Çaktırmayın arkadaşlar. Koş yer koş yer. He. Yak bakalım bir yere. Ya bakma hastayım. Yalan mı konuşuyorum? Baba. Git yatma. Ateşi yak. Oo. Tamam Kelvin. Kelvin'a bir de ev yaptıralım. Hadi bir de sığınağı yapabiliyorum. Bence yapamazsın. Oflif puplama yok Kelvin. Karda kışta gittim hayatını kurtardım. Kuşanmayı yere sermeyi ben de biliyorum yani. Ne oldu? Oo sen gelene kadar ben yaptım zaten. He, ben yaptım, ne işaret yapıyorum? Gundi. Bu biraz değişik oldu. Bak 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 paşama bak. Olur paşam sen yat çok çalıştın sanki. Doğru. Burada kaydedelim arkadaşlar. Değişik bir çadır oldu. Ben oradan dayak koydum. O buradan dayak koydu. Paşamız da zaten yatmaya başladı. Biz de yorulduk. Gece oldu zaten. Birazdan uyuruz. Bir dahaki bölümde şuradaki şişe yatak budur nedir? Balona gideriz. Orada güzel şeyler çıkacak diye umuyorum. Spoiler vermeyeyim. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bu seriyi de umarım seversiniz. Sağlıcakla kalın.